Merhaba, bu hafta Reggio Emilia yaklaşımında oyunun çocuğun hayatındaki öneminden bahsediyoruz. Yetişkinler oyunu çocuğun eğlenmesi, oyalanması ve hatta maalesef bazı zamanlarda başlarından savmak için bir uğraşı olarak görseler de çocuk için oyun ciddi bir iştir ve onları yetişkin hayata hazırlayan en önemli etken olarak yer alır onların hayatlarında. Peki oyun çocukları nasıl hazırlar yetişkin hayata? Groos'a göre oyun bir çocukluk dönemi ihtiyacıdır. Çünkü çocuğun gelecekte kullanacağı becerileri oyun ile geliştireceğini savunur. Yani oyun sayesinde çocuk ileride karşılaşacağı sorunların birçoğunun üstesinden gelebilecektir. Freud'a göre ise travmatik olaylar neticesinde ortaya çıkan olumsuz duyguların oyun ile yok edilmesi mümkündür. Erik Erikson çocukların bir yaşında duygusal ve motor becerilerini kendi vücutlarını ifade etmek için kullandıklarını, ikinci yılda nesneler ile çevrelerine uyum sağlama konusunda gelişme kaydettiklerini belirtir. Oyun aktivitelerinin çocuğun kendisine güven kazanmasında ve nesneleri kontrol etmesinde etkili olduğunu ifade eder. Piaget'e göre oyun çocuğun zihinsel gelişimini hızlandıran önemli bir araçtır. Bir diğer çocuk gelişimci Vygotsky, oyunun görevini çocuğun kendini organize etmesinde ve yüksek düzeyde bilişsel işlemleri gerçekleştirebilmesindeki becerileri kazanmasında yardımcı olarak görür. Hurwitz'in de tanımladığı gibi Reggio Emilia sisteminde oyun bir süreçtir ve sonuç süreç kadar önemli değildir. Oyun çocuk tarafından ve o seçtiği için oynanır. Oyun sırasında her şey olabilir. Mantıklı olan veya olmayan kuralları denemek için bir arenadır. Kurallar oyun içerisinde ortaya çıkabilir veya yok olabilir. Basit veya zor olabilirler. Çocukların daha önceki deneyimlerinden yeni kurallar belirebilir. Kısacası oyun bir zeka işidir. Çocuk oyun sırasında keşfeder ve sorgular. Çocukların gerçek dünyaya alışmasını sağladığı gibi psikolojik ve fiziksel ihtiyaçlarının da karşılanmasında yardımcı olur. Çocukların oyunlarındaki farklılıklar onların farklı düzeylerdeki becerilerini yansıtır. Oyunla basit kavramları anlamadan ileri düzeydeki zihinsel becerileri yapana kadar gelişim gösterir.